Yeni keşfedilen
yüz kimlikte öldürme sayısı.
Ve kolluk kuvvetleri
gerçekleri inkar ediyor. Birkaç korkunç katil var, sekiz Nisan ile yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan iki arasında iki bin yirmi ikide hala serbestler. Bu insanlar eyaletler arası yetmişlik bir yolda vurularak öldürüldüler. Bu, Terre Haute Indiana ve Yüksek Kansas arasındaki eğriydi ve kurbanlar arasında bazı çarpıcı benzerlikler vardı. Beşi kadındı ve polis altıncının bir kadın olduğuna inanıyor. Katil onun uzun at kuyruğunu görünce, bir zamanlar hepsi esmerdi ve hepsi otoyolun hemen dışındaki mağazalarda çalışıyordu. Ayrıca
hepsi yirmi iki kalibrelik bir
kurşunla öldürüldü. Cinsel saldırı olmadı. Hiçbir majör, cinsiyet ve tanık, polise cinayetlerden önce mağazalara girerken görülen bir adamın temel bir tanımını alamadı.
Beyaz,
kayıtlı açık renkli, kahverengi saçlı, yüz kırk ila yüz elli pound ve civarında olarak tanımlandı. beş feet, yedi inç boyunda, otuz yıl sonra, polis bu davaya açıklık getirmişti ve hala çok açıktı. iki bin yirmi birin sonlarında kolluk kuvvetleri, bilgi almadan önce birinin ortaya çıkacağına dair katilin yeni bir taslağını yayınladı. Anahtar olabileceğine inanıyorlar.
Wikipedia
Tim Realms'e göre, aslında eski bir Alman donanma tabancasının tarihi bir versiyonu. Bununla ilgili olağan dışı şey, yirmi Kasım'da silahın gerçekten ahşap bir zemine sahip olduğu yere ancak yetecek kadar uzun. iki bin altıda yürüyüşe çıkan kadınlar büyük bir keşifte bulundular, ceset ne kadar çok kadın Atlantic City, New Jersey'in dışındaki bir banliyöde Altın Anahtar Moteli'nin arkasına özenle atıldıysa. Kadınlar ayakkabıları dışında tamamen giyiniktiler ve eyaletleri Barbara Moteli'nin arkasında bir sıraya yerleştirebilirler. Yetiştirici, Molly, Rafo ve Tracy ve Robert.
Boğularak
öldürüldü, kimliği belirsiz bir katile doğu yolunda takma ad verildi. Wrangler Reader'ın cesedin bulunmasından önce yaklaşık bir aydır kayıp olduğu bildirilirken, kolluk kuvvetlerine göre Rafa bulunmadan bir gün önce görüldü. O sırada şüpheli sıkıntısı yoktu. Yalnızca çalışma ve yeniden biçimlendirme bilgileri için. Bu dava hakkında, bulamadık, bundan yirmi beş bin dolar ödül almasını engellemeyeceğiz. Dostum, Albuquerque'deki Albuquerque Journal Central Avenue'ye göre, herhangi bir yerel kolluk kuvvetiyle paylaşılabilecek doğrudan katile yol açan bilgiler için. New Mexico, iki bin birde yüksek suç bölgesidir. Kadınlar orada neredeyse on yıl sonra kaybolmaya başladı.
iki Şubat iki bin dokuzda
insan kemiğinin üzerinden geçmek için dışarı çıkan bir kadın, kimsenin hayal bile edemeyeceği büyüklükte bir suç mahallinin parçası haline geldi. Sözde West Mesa kemik koleksiyoncusunun tüm kurbanlarının kimlikleri on bir yıl daha geçmeyecekti. Toplamda on bir kadın ve bir doğmamış çocuğu bulundu, sonunda kimlikleri tespit edilen hayat hikayeleri toprağa verildi. Uyuşturucunun birçok yüksek bağlantısı ve diğerlerinin can kurtaran sopası yokken, Melania Edwards kaybolduğunda on beş yaşındaydı ve yirmi iki yaşındaki Michelle Valdez New Mexico çölünde gömülü halde öldürüldüğünde hamileydi.
Albuquerque kentine göre devam eden kemik toplayıcı yatırımı bir sır olarak kalmaya devam ediyor, katil hakkında bilgi için yüz bin dolarlık bir ödül sunuluyor, idol testinizde her türlü şansa yönlendirileceksiniz.
Veya bana bir bu
Suç kümesi verdi. İlgili kişi olarak araştırılan bir takım insanlar var, bu bir iki bin onuncu. Long Island koçundan bir masaüstü tarifinden dört ceset kurtarıldı, bir sonraki bahar yasası, uygulama daha fazla ceset buldu.
ve halka açık olduğunda
Cinayetlerin yerel bir katil Alaska'nın işi olduğunu açıklayan bir açıklama ile. Sözde Long Island, seri katil davası çözülmeden kalır ve Rolling Stone'un raporuna göre, bir ilçe polis departmanının omuzlarını suçlamak için yerdeki raporlar ve söylentiler bozuldu ve acil servislerin başarısız olması, bazılarının katili adalete teslim etmesi gerektiğini öne sürüyor. İrlanda'nın tüm departmanı ışık olduğunu kanıtlamak istemediği için ortaya çıktı. Tüm bunlar, çözülmemiş Long Island adlı bir keşif artı serisinin temelidir. Seri katil, her ne?
iki elli altı
Altı Bunu iki bin on dokuzda kimin yapmış olabileceğine dair bir fikriniz var mı? Chicago Tribune pasaportu geçmeden önce bunu bildirdi. Bir seri katilin şehri becerdiği teorisini birçok insan soruşturması için araştırmak, bu çok gecikmişti, gazete yayınlandıktan bir yıldan fazla bir süre sonra on sekizinci yirmi kadının ölümünü tüm dernekle ilişkilendiren başka bir hikaye veya açıkçası, iki bin bir yılıydı ve bu gece yüzlerce cinayet, yeni keşfedilen kimlikler ve kolluk kuvvetleri.
beş
Max, iki bin yirmide hala kaçak olan birkaç hava yolu katili var, iki elli altı departmanın hayata geçtiğini kanıtlamak istemedi. Tüm bunlar, çözülmemiş uzun ada adı verilen bir Discovery Plus serisinin temelidir. Seri katil, gelişme ne olursa olsun bir şey mi? Sonunda iki bin yirmi birin sonlarında çıkabilir, A B C görgü tanığı haberleri yakınımdaki oranlarla oturdu. Suffolk County'nin yeni bölge savcısı, davayı açık tutmakla kalmayıp, bunun görüşmeleri yeniden yürütmek ve her şey dahil olmak üzere gökleri yeniden birleştirmek olacağını bile açıklığa kavuşturdu. İşte başka bir hikaye.
hikaye yayınlamıştı.
Adına olmayan zamanın farkına varın ve biz buradayız. Onun için çok iş ve bilinmeyen kaptan yaşıyor. Daha fazla kurban için dua etmeye devam edin.
Bilinmiyor.
Bu cinayete kaç kişi bakarsa baksın, ancak rakamlar hiçbir zaman son yarışan iki veya üç kişiyi bir hafta boyunca ve bin dokuz yüz seksende öldüren ve büyüledi. Tek başına Ekvador'daki en iyi bowling oradaydı.
yüz on.
Burada Lopez tutuklandı ve orada on üç kez on dört yıllık bir anlaşma verildi, ancak nihayetinde iyi halden dolayı önemli olması gerekiyordu ve ardından Colombia'ya geri gönderildi, hatta bildirildiğine göre psikiyatride dört yıl tutuldu. Daha sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında benimle otuz beşe giren serbest, birkaç ay sonra özel yıllara girerek büyümüş bir şekilde ortaya çıktı. Kısa bir yıl sonra, üç yaşındaki Laurel ve Miller'ın kalıntıları, kaldığım yerden pek de uzak olmayan bir yerde bulundu.
Ve bu soruşturma sırasında, Audrey'nin cesedi, Lee Cook, gerçekte millerin yakınında, şehirdeki küçük kara parçasının tamamını keşfediyordu. Teksas beden için hiçbir şeydi. Barda, geri, Houston ve Galveston arasındaki I kırk beşin hemen dışında bulunan bin dokuz yüz yetmişlerin başı. Atlamanın bir kısmı için ideal nokta olduğunda, otoyol bir gövdeyi düşürür ve ardından Washington Post tarafından desteklenen açık yola geri döner, bir var. on dört hafta ve bin dokuz yüz seksen dokuz önce buradan sonra. Ama nihayetinde burada olmak önemli ve sonra Columbia'ya geri döndük. Yıllar önce Miğfer kaydı vardı. Sonra bin dokuz yüz doksan sekizde bir bağ ve anında avantaj görüyorsunuz. bin dokuz yüz seksen üçte bilinmeyen ülkelerde kurban olarak görüldü. bin dokuz yüz doksan bir ve bin dokuz yüz doksan altı aileleri bir şekilde kapanmayı bekliyorlardı ve kolluk kuvvetleri bir kez daha halka herhangi bir şeyi duyurma çağrısı yaptı. Halktan herhangi biri bilir ki, ne kadar küçük düşünürlerse düşünsünler, öne çıkmalarını gerçekten istiyoruz çünkü belki bizim için çok önemli ve ben de onlar için suçluyu istiyorum.
Eğer izliyorsa,
Gelip seni hukuka alırız.
İcra daireleri.
Araştırmacı gazeteci Thomas K. Hardgrove tarafından oluşturulan cinayet sorumluluğu, proje veya haritada dahil olmak üzere emrinde tonlarca kaynağı var. Proje, temelde çeşitli kolluk kuvvetlerinden bilgi toplayan ve derleyen bir veri tabanıdır. Cinayetlerle ilgili devasa bir dosyaya dönüştü ve ortaya çıktıkça, verilerdeki kalıpları bulmak için tasarlanmış algoritma, birden fazla seri katilin stok yaptığını gösteriyor. Amerika Batı Üniversitesi kriminologlarının yerli kadınları ve Harita Yönetim Kurulu üyesi Michael Arfield, verilerin oldukça yüksek bir yorumunu paylaştı. Veri tabanında hem Atlantik hem de Pasifik kıyısını aydınlatan modellerin yanı sıra bir dizi kamyon durağının, tahıl katillerinin otoyollarda avlandığını gösterdiğini bildirdi. Birçoğu belirttiğim gibi, E P haberleri, otoyol seri katil girişimi, yalnızca onun veri tabanında, tüm eyaletler arası sistem için kamyon taşımacılığı endüstrisinde yer alan, kimliği belirsiz kişilerin yaklaşık dört yüz ila dört yüz elli suçlu profilidir.
Bizim alanımıza göre.
Ne yazık ki, tam veriler yalnızca Amerika Birleşik Devletleri için mevcutken, Kanada dizisinin öldürücü manzarasının resmi eksik kalıyor. Bununla birlikte, seri katillerin genellikle endüstrideki uzun mesafeli kamyoncuları ikiye katladığının keşfedilmesiyle ilgili bazı iyi haberler var, bu sürücülerin işaretleri tanıması.
Bu,
Yüzlerce hayatı kurtardı, ancak hala yapacak çok işleri var ya da bu sorunun yüzeyini çiziyorlar. Büyük Manchester polisine göre, seri katil yoktur. Manchester İngiltere sokaklarında iz süren, insanları şehrin kanallarına iterek hayatlara son veren ama iki bin on beşte herkes onlarla aynı fikirde değil, Birmingham Üniversitesi'nden Profesör Craig Jackson, Manchester kanallarından çıkarılan alışılmadık derecede yüksek sayıda ceset hakkında sorular sormaya başladı ve onlardan birinin sorumlu olduğunu öne sürdü ve bu da bir T V belgeseli kanalına yol açtı.
Sevdiklerini kaybetmiş birçok insan için.
iki bin yedi ile iki bin on beş yılları
Arasında ürkütücü bir olasılık olarak intihar yerine maddi katilin kurbanı olmuş olabilecekleri fikri, şehirden seksen beş ceset çıkarıldı.
yetmiş ikinci.
Adamın kırk dördünün ölüm sebebi ve hukuken net bulgularla incelendiği su yolları.
Uygulama,
Herhangi bir saldırıdan kurtulanların öne çıkmadığına da işaret ediyor.
yine de iki bin yirmi ikide.
Dava, sakinlerin kafasında hala çok fazlaydı ve Manchester itici davası, hem bir seri katilin iddialarını hem de bunun bir efsane olduğu iddialarını ele alan yeni bir belgeselde incelendi.